Paris Havacılık Fuarı Airbus ve Boeing arasındaki sipariş rekabetine sahne oldu. Fuarda şu ana kadar Airbus 124, Boeing ise 145 uçak için kesin sipariş aldığını açıkladı. Ancak dünyanın en büyük uçağı A380'e talep olmadı. Önde gelen iki sivil havacılık şirketi farklı stratejilere sahip.
How are we going to double the amount of traffic in 15 years?
Tek yapabildiğimiz şey uçak sayısını iki katına çıkarmaksa 15 yıl içinde trafiği nasıl iki katına çıkaracağız? Bunu yapamazsınız.
Aircraft. It just
Daha büyük uçaklara ihtiyacımız var. Yolcular sadece daha büyük olduğu için A380 ile uçmayı tercih ediyor.
smoother.
Daha sessiz, daha yumuşak ve daha büyük koltuklara sahip, yolcu başına daha az yakıt tüketiyor. Ayrıca çevre üzerinde daha az etkiye sahip. Airbus firmasının kesin anlaşma dışında ön anlaşmalarla birlikte aldığı siparişler 421'e ulaşırken Boeing'inki ise 331'i buldu. Son dönemde petrol fiyatlarındaki önemli düşüşle birlikte kar oranlarını artıran sivil havacılık şirketlerinin önemli miktarda yolcu uçağı siparişi alması bekleniyor.